Değerli futbol severler, hepinize merhaba. Öncelikle bu akşamki hava şartları futbol adına son derece ideal ve bu mücadele için hepimiz sabırsızlanıyoruz. Hep birlikte güzel bir maç izleyeceğimizi düşünüyoruz. Ben spikeriniz Özkan Öztürk, değerli meslektaşım Ertem Şener de önemli yorumlarıyla bana yardımcı olacak. Bugün yükselme hakkını kazanma şansına sahipler. United, Rebels'la karşılaşıyor.
Son dönemde sergiledikleri performansla adlarından söz ettirdiler ve artık bu maçı kazanırlarsa bir üst klasmana yükselmeyi garantileyecekler.
Güzel bir pas düşüncesi. Kerem Aktürkoğlu golü atacak mı? Rakibinin şutunu iyi takip etti. Kornerden ceza sahasını ortaladı. En doğru yerde durmanın karşılığını alıyor.
Tam zamanında araya girdi. Tehlikeli bir hücum olabilirdi.
Ayoze Perez. Ederson. Szymanski. Kerem Aktürkoğlu. Szymanski. En-Nesyri vurursa gol olur. Tehlike geçmiş değil. Adeta uzadı ve müthiş kurtardı. Ceza sahasının içine doğru. Pres sonuç verdi. Bakalım şimdi ne yapacak? Tam zamanında müdahale.
Şimdi takımı adına tehlikeli bir pozisyon yaratabilir. Kaleciden bu topa geçit yok. Ceza sahasındaki arkadaşlarını düşündü. Ceza sahasının içine doğru bir orta. Ve kaleci bu pozisyonda topu rahatça kontrol ediyor. Ayoze Perez. Koşu yoluna doğru nefis gönderiyor. Ederson uzanarak bu topu çıkarıyor. Vuruşu kısa kullandı. Rodrigo kaleye vurdu. Ederson jeneriklik bir kurtarış yaptı. Yakına gönderdi. Çok kritik bir müdahale. Bir bacak arası. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu takım arkadaşını boş alana hareketlendirdi. Marco Asensio. Ve top ağlarda. Bu gol onları bir üst klasmana taşımaya yetebilir.
Evet Özkan, en azından skoru korumayı başarırlarsa klasman yükselmenin haklı sevincini doyasıya yaşayacaklar.
Rakibin pasını önlüyor. Şimdi bir oyuncuyu eksiltti. Rodrigo de Paul. Rebels pozisyon üretme çabasında. Rakibin önemli atak fırsatını engellediler ve topu kazandılar. Kerem Aktürkoğlu. Szymański. Çağlar Söyüncü. Nelson Semedo. Szymański. Kritik bir pas gönderiyor. Ve rakip takım tehlikenin büyümesini engelliyor. Şimdi çok kritik bir noktada topla buluştu. Plase için boşluğu buldu fakat top biraz yüksekten gitti. Kaleciyi zorlayabilecek bir vuruştu ama yüksekliğini tam ayarlayamadı. İlk anda oyunu durdurmamıştı fakat şimdi sarı kartı gösteriyor.
Oyunu durdurmaması çok yerinde bir karardı.
Savunmada müdahalesi başarılı ve topu rakipten alıyor. Şimdi aradan nefis gördü. Ara pasında isabet var. Ve top ağlarda! Bu golle bir üst klasmana yükselme umutlarını daha da artırıyorlar.
Gerçekten müthiş bir sevinç yaşıyorlar Özkan. Çok büyük bir ihtimalle bu işi bitirdiler.
Rebels atağını geliştiriyor. Rakibin yakaladığı hücum fırsatını engellemeyi başardılar. Ve şimdi bir kontratak şansı. Ve bu kritik karşı atak sonuçsuz kalıyor. Rafa Silva. Bir anda uygun pozisyon yakaladı. Top ağlara gitti. Fark 3 oldu. Bugün durdurulamıyorlar. Ve maç kaldığı yerden devam ediyor. United farkı 3 yaparak galibiyete bir adım daha yaklaştı. Oosterwolde. Ederson. Nelson Semedo. Szymanski. Rodrigo de Paul iyi pozisyon aldı ve pası kesti. Yusuf En-Nesyri. Ve arkadaşının koşu yoluna doğru gönderdi. Çok net bir fırsat yakaladı. Plasesi isabetli değil.
Bir anda kendini kalecinin karşısında bulunca en doğru kararı veremedi.
Jeneriklik bir kurtarış. Köşe vuruşunu ceza sahasına gönderdi. Etkili bir gol ama direkten dışarı gidiyor.
Çok dengeli vurdu fakat direkt izin vermedi.
Ve kritik bölgede müdahaleyle topu kazanıyor. Muhteşem bir kurtarış. Marcus Thuram. Ve rakip takım bu hücumu kesmeyi başarıyor.
Savunma topu iyi takip etti ve tehlikeyi engelledi.
Marco Asensio gole çok yakın. Rakip savunma gerçekten kritik bir hücumu keserek topu kazanıyor. Takım arkadaşını boş alana doğru hareketlendirdi. Ve gol! Öyle bir aşırtma gönderdi ki kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok.
Arkadaşlar.
Ve maçın ilk yarısı bu düdükle son buluyor. Maçın ikinci yarısı başlıyor. İlk yarı United adına çok iyi geçmişti. Bakalım üstünlüklerini koruyabilecekler mi? Nelson Semedo, Yusuf En-Nesyri, Yusuf En-Nesyri, Szymanski, Uygun durumda birkaç takım arkadaşı bulunuyor. Kaleye resmen bir füze gönderdi ama az farkla yandan dışarı gitti. Muazzam bir kuvvetle vurdu. Bu kez şans kaleciden yana diyelim. McTominay. Hücum sırasında top kaybı. Şimdi top rakipte. Bakalım kontratağı başlatabilecekler mi? Bu topun gol olmasına izin vermiyor. Uzun bir top gönderiyor. Ve bu pozisyondan eli boş dönüyorlar.
Çok rahat bir galibiyete doğru ilerliyorlar. Neredeyse yakaladıkları hiçbir fırsatı boşa harcamadılar ve rakipleri onlara karşı herhangi bir çözüm üretemedi.
Belki bir pozisyon daha yaratabilirler. Szymański. Ve şimdi rakibin arkasında bıraktı. Ve bu pozisyonda offside bayrağı kalkıyor. McTominay. Tehlikeli bir top, takım arkadaşı yetişebilir. Edson Alvarez. Szymański. Tehlikeli bölgede topla buluştu. Hala tehlike yaratabilir. Ve top ağlarda. Bu golü yemelerine rağmen klasman yükselme iddiaları devam ediyor.
Evet Özkan, bu skor da onlar için yeterli ama maçın geri kalanında o kadar rahat olamayacaklar.
Rodrigo de Paul. Zamanında davrandı ve pası kesti. Oosterwolde. Yusuf En-Nesyri. Şimdi kontratağa çıkma şansı buldular. Kaleye vurma şansı sürüyor. Aradan gönderilen harika topu kontrol etti. Ve topu bir kez daha ağlara gönderdi. Hat-trick tamam. Yusuf En-Nesyri. Kontra atak için ideal bir fırsat. Ve bu önemli kontra atak sırasında top kaybı oluyor. Marcus Thuram. Rodrigo de Paul şutunu çekebilir. Ederson uzanarak bu topu çıkarıyor. Kısa mesafeli kullanmayı tercih etti. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor.
Oh my God.
Szymański şimdi açıktan atak yapabilir. En-Nesyri şutunu denedi. Rakibinin şutunu iyi takip etti. Rodrigo de Paul. Şimdi takım arkadaşını arkaya sarkıttı.
È stato recuperato un cellulare nel bagno delle signore.
Skriniar.
Chi l'avesse perso può rivolgersi al posto di polizia.
Bu pasa izin vermedi ve topu kazandı. Şimdi rakibini arkada bıraktı. Ve kaleci kurtardı. Mutlak golü kurtardı.
Özkan tek kelimeyle muhteşem. Takım arkadaşları ona bir teşekkür borçlu.
Bu topun geçmesine izin vermedi. Şimdi kontraya çıkabilirler. Ve kontra atak sonuç vermiyor. Top kaybı. Ve normal sürede son 15 dakika. Pası yere. Çağlar Söyüncü müdahalesinde başarılı ama tehlike devam ediyor. Takım arkadaşları desteğe geldi. Mutlak bir fırsat. Ve yine topu engelliyor. Bu temas sonrası top kornere çıkıyor. Kısa bir pas gönderiyor. Marcus Thuram bu pas hareketlendi. Oosterwolde. Kerem Aktürkoğlu'ndan top kaybı geliyor. Ederson. Anderson Talisca şimdi aradan harika gördü. Rabiot. Chiesa. Rakibine yerinde bir müdahale yapıyor. Ve normal sürede son 5 dakika. Ara pası hedefe ulaşacak gibi. İyi müdahaleyle tehlikeyi savuşturuyor. Topun önüne geçiyor.
Arka arkaya gelen top kayıpları.
Bakalım bu top kayıplarının sonu nereye varacak?
Chiesa. Bu pasla tehlike yaratabilir. Uygun bir atak şansıydı ama topu kaptırdılar. Ve maça bir dakikalık oynanmamış süre ekleniyor. Bu topa yetişirse büyük tehlike. Kaleci kurtardı, tehlike sürüyor. Ve maç bitiyor. Böylece bir üst klasmanda mücadele etmeye hak kazanıyorlar.
Bugün ne kadar kritik bir maça çıktıklarının bilincindeydiler ve olağanüstü bir performansla üst lige çıkmayı başardılar.